Kırmızı toplar. Bir blow var. Bir dakika lan, gelme. Bana geliyor. Gelme, bu yeri çırptı, imdat. Ha? Lan canım niye gitmiş benim? Benim niye canım gitmiş? Neyse, boşver. Kesin var ya bu toplar kötü çünkü tipinden anladım. Böyle tipli kişiler hep kötü olur. Anlarım ben. Neyse, biraz ses açalım da biraz. Çünkü böyle çok kısa olunca hiç keyif olmuyor. Ben niyeyse sesi açmayı çok seviyorum. Bir dakika lan lan. Ya top çarptı, dedim, koptu, öyle gelir mi yani? Abi bu arada video topu var gelmeyeceğine göre. Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle çok iyi bir şey yapacağız. Dediğim gibi şey like atıp unutmayın. Arkadaşlar. Bugün sizlerle kara deliklerde hayatta kal oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunda fazla anlayamadım. Ne oluyor anlayamadım işte. Neyse arkadaşlar, like, abone, like arkadaşlar. Bu oyunda amacımız arkadaşlar kara deliklerde hayatta kalacağız. Böyle canavarlı toplar gelecek herhalde. Gördüğüme göre toplar gelecek. Onun için arkadaşlar bizi böyle kaçacağız herhalde. Bu arada çok en zorundan yapmak istiyorum. Böyle tür parkurlar yapmıştım da direkt kaybettim. Neyse, şu anda kolaydan yapalım. Sonra orta dereceden zor derece yaparız. Oyunda amacımız ne olduğunu sırada anladım. Bir dakika, ben niye hep bunu deyip duruyorum? Her videoda artık oyunda amacımız ne olduğunu söylemeye başladım. Ama olsun derim, boşver. Ne yaptık? Kolay abi yaptık. Bu ne? Burada toplar var. Bu toplar ne lan öyle? Kötü top böyle, mütü top. Oy ne garip, neyse. Ha, başladı. Begin. Begin, ne oluyor lan? Ne oluyor şimdi? Banana Blush Coles. Muz kara delikleri diyor. Muz kara delikleri. Bayılırım muzları. Nerede muz? Cheeseburger. Bayılırım. Ben de şu cheeseburger severim. Ne oluyor lan orada? Oha, yer göçüyor. Yere insem mi lan? İnmeyeceğim, boş ver. Yerde toplar var. O toplara değmemediğimizi anladım. Değmememizi. Ne diyeceğim lan? Ne diyeceğimi anlayamadım bir. Oo, yer yıkıyor toplar. Ah! Lan deprem oluyor. Deprem oluyor, kaçın. Deprem oluyor. Deprem diyorum, pardon. Hop, koş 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 koş. Anam, her yeri yıkıyor bu toplar. Yaramaz toplar sizi. Hani kara delikti lan? Kara delik yok ki. Sadece toplar var. Toplarda hayatta kalacağız herhalde. Çeviri hatası var ya. Yalnız çok kötü yıkılıyor yer. Vallahi çok kötü yıkılıyor. Şurada durayım bari. Herkes niye böyle duruyor? Bu köşeye sıkışıyor. Gerek yok yani sıkışmanıza. Ay. Ay, yıkılıyor yıkılıyor yıkılıyor. Dur dur dur. Hey hey hey. Hey, orası da yıkılıyor. Hop. Orası da yıkılıyor. Lan oraya geliyor geliyor. Toplar gelmesin, toplar gelmesin. Aa, burayı da yıktılar, geliyorlar. Bittik. Bittik, sıkıştık, bittik. Ya ama çok zor. Nereye gelsem bunlar beni öldürüyor. Baksana, beni takip ediyorlar. Ben rastgele gidiyorlar sandım. Neyse, biz orta dereceden yapalım parkurumuzu.
Sonra zor yaparız. Bu arada dükkan var burada herhalde. Burada hep points'ler var. Benim kaç points'im var? Points. Points. Adamların çok points'i var. Benim 3 points'im var. 3 kuruşum vardır valla. Neyse. Arkada garip garip inci birili bir şey diyor. Anlayamıyorum. Bu ne? Ha, böyle yapıyor. Evet, böyle yapacağız, anladım. Şöyle. Dikkatlice. Tamam lan. Kolaymış lan. Kolay kolay. Tamam. Şöyle. Şöyle. Tamam, bitti. Zora bakalım. Biraz zor. Zor biraz ilk başında ben kaybettim de. Ama da böyle tür parkurlar yaparmışmışım da. Yalan yalan. Hepsi yalan aslında. Böyle şeyler yapmam ben. Koş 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 koş. Hadi. Ya şimdi ama yapıyordum. Oha, evin üstündeyiz. Bacanın içine girebilir miyiz acaba? Bacanın içine girebiliyor muyuz? <laughs> Neyse biz burada duralım. Toplar orada bu sefer dikenli toplar geliyor. Dikenli toplar. Dikenli toplardan nefret ediyorum. Dikenler var ya, gülün dikenleri beni çok acıtıyor. Gülün dikenleri böyle taşıyorum gülleri. Ay, elim acıyor. Evin üstündeyim ben burada. Oha, iğneler düşüyor. Bacanın içine gireyim ben. Yalnız herkes öyle çatının altına mı girsem ne yapsam? Ama toplar da gelmeyebilir. İğneler her yerden düşüyor. Aa. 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 Ay. Dibinden geçti. Bu toplar niye beni geliyor? Lan düştü. Ya bu ne ya? Oyun öyle bir zor ki. Bir yukarıdan iğneler düşüyor. Arkadan da içecek sesim geliyor. Arkada böyle fiş fiş diye sesler geliyor. Neyse umurumda değil. Yalnız alttaki yer benim başımı döndürüyor. Ya. Moralim bozulduğu için yapamıyorum. Bunlar ne? Bunlar topu tanıtıyor herhalde. Topları tanıtıyorlar. Az top varmış lan. Fazla top olduğunu sanıyordum. Yapınca herhalde puan mı kazanıyoruz anlayamadım. Herkes öldü. Tabii ölecek. Oyunu zor yapmışsınız arkadaşım. Ne oldu lan? Koş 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 koş. Dur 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 dur. Şu saniyede yapabilir miyim acaba? Dur. Dur. Lan bir dakika. 15 dakika kaldı. Nereden gireceğim? Huh. Aa, çok az kaldı. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Hadi. Hadi. Lan ya az kalmıştı ya. Of. Başlayacağım zor obinde. O yapmıyorum mobi falan. Herhalde puan vermiyor ya. Üf. 9 puan aslında. Herhalde vermiş. Oyun hiç kazandım mı lan ben? Hiç kazanmadım. Bu ne ya? Oyun çok zor.
Speakerman. Ay! Begin. Penguenler. Penguenler mi bizi kovalayacak? Penguenleri hiç sevmem. Şaka yaptım. Penguenler çok tatlı lan. Sarkı toplarımız ne? Penguenler mi? Yok, yine diken toplar. Lanet olsun dikenli toplar. Üf. Acaba köşeye mi gitsem? Gitmeyeceğim. Boş ver, aynı şey oldu. Penguenler üzerinde mi dursam acaba? Penguenler beni düşürürse artık yumruk atarsa. Penguen'e çıkacağım. Penguen. Çok tatlı lan. Penguen. Tipe bak lan. NPC gibi. Penguen sen bir NPC misin? Penguen bir NPC. Neyse boş ver ya, NPC ne tüküreceğim. NPC. Dur dur dur. Toplar geliyor. Toplar geliyor. Hop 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 hop. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Dikkatli ol. Ana hemen yıkıyorlar. Ben şu köşeye geçeceğim. Bir dakika, bir dakika. Selamünaleyküm, iyi günler, iyi günler. Selamünaleyküm penguenler. İzninizle ben size katılmak istiyorum. Ben sizin gibi NPC dursam mı? Ama NPC duramam. Şu ağacın üzerine duracağım. İyi ki orada durmamışım. Baksana toplar geliyor. Anam köşede durayım. Belki köşede hiç iğne düşmez. Hadi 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 hadi. İğneler. İğneler umarım kafama düşmez. Yalnız çok yakın. Aa, iyi ki oradan ayrılmışım. Bu köşeden düşmezse. Aa, düşüyor. Güvenmiştim o kadar sana. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Ya bu toplar beni kovalıyor. Bu toplar bildiğin beni kovalıyor. Üf. Ya oğlum bu oyunu kazanamıyorum lan. Oyun çok zor. Ben zor bir yapmaya çalışacağım. Bekle lan. Oha, 100 point veriyor bir de, çok fazla. Ben bile kazanamıyorum. Böyle oyunla ya. Hop hop. Aa, ya ama haksızlık, ayakkabımın minicik bir tarafı değdiği için ölmek zorunda mıyım? Yani minicik bir tarafı değdi ayakkabımın. Ayakkabım ne kadar kocaman. Ayağımı mı küçültsem ne yapsam? Allah Allah, oyuna ya. Oya bak be. Hop tamam oldu. Lan başlıyor lan. 5, 4, 3, 2, 1. Dur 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 dur, az kaldı. Dur. Ya minicik ya, bir tane kalmıştı ya. Vallahi sinirim bozuldu ya. Ya bıktım ya, yeter. Rozet duvarıymış. Rozet falan veriyormuş ya. Rozet istemiyorum. Puan istiyorum ben. Allah Allah. Ben neyse. Kaktüsün üzerine mi çıksam ne yapsam? Ben çitin üzerine çıkmak istiyorum. Kaktüs mü daha yüksek? Kaktüs mü daha yüksek bilmiyorum. Neyse yükseklik önemli değil. Zaten bu toplar hep bizi düşürüyor. Oha. Ne oluyor lan orada? Bu merdivende acaba tırmanıp dursam mı? Herkes niye aşağı iniyor da öyle duruyor? İnsan ben de inmeyeyim. Boş baksana. Köprü yıkılıyor. Ben de durmayayım bari. Ah! Aa, yıkılıyor. Köprü yıkılacak var ya kesin. Diğer köprüler yıkılmış.
Come on. Come on dökülsene. Neyse ben de ortaya geçeceğim. Yalnız köpüklerim bana mı öyle geliyor? Aa, iyi ki gitmemişim. Aa, iyi ki gitmemişim oraya. Aa. Oo, toplar var bu sefer. Toplar var mı? Bilmiyorum. Ay, yıkılıyor bittik. Yıkılıyor bittik. Koş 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 koş. Aa! Aa! Ah! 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 Oh, oh. Dikkatli dikkatli ol. Sakin ol blok. Sen akıllı bloksun. Akıllı bloksun sen. Bak her yer düştü. Akıllı bloksun sen. Sakin ol akıllı köpek. Ama akıllı köpek diyorum ha. Ah! Metro değmememiz lazım. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Aa, beni öldürdüler. Ya üf, oyun ama çok zor. Oyun. Arkada hep içecek sesi geliyor. Vallahi sinirim bozuldu. O toplardan mı geliyor? Bir dakika. Bir içecek sesi geliyor. Durmadan tıkla, içecek şeyine tıklamaya benziyor. Bir dakika. Cheeseburger. Ay! Çok zor ama. Bir kişi hayatta kalmış. Bu ne lan? Nasıl hayatta kalmış o kadar şeyde? Ronaldo restoran sıkamıyor. Bir dakika. Olmadı ya. Öf. Yapacağım lan ben bu parkur yapacağım. 15 dakikaya gelene kadar bu parkur yapacağım. Hop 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 hop. Skibidi dop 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 dop. Yes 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 yes. Ha başlıyor. Başlıyor da ben hep ölüp duruyorum ya. Eva yapmıyorum. Bana ne yeter ya. Ya yeter, sinirim bozuyor bu parkur benim. Beni bu parkur sinirim bozuyorsa bittim ben. Aa diken top senin yüzünden oldu lan, senin yüzünden. Bu round senin yüzünden kaybettim. Speak it Black Kole. Ya bu kaç gireceğim? Bunlar kara delik değil ki. Black Kole deyip duruyor. Bunlar bildiğin normal bir toplar. Futbol topu gibiler. Aa yine bu harita çıktı. Ben köşeye gideceğim. Herkes köşeye gidiyor çünkü. Koş. İmdat. İmdat, her yer yıkılıyor. Bir dakika lan, burası biraz çit dedim mi anlayamadım. Şu köşede durayım da yapmasınlar bir şey. Yaramaz toplar. Bak bak bak, orada düşüyorlar hepsi. İyi ki biz bu köşedeyiz. Çünkü herkes bu köşelere çıkıyor. Ben de köşede dururum. Ne var yani, ben de köşede dururum. Ben de köşede duracağım. Ha, birisi daha geldi. Cheeseburger. Bayılırım ben de cheeseburger'a. Cheeseburger kafası senin. Kafası çok küçük lan bunun. Cheeseburger. Cheeseburger, cheeseburger. Bayılırım cheeseburger'a. Umarım yıkılmaz. Cheeseburger. Oha, benimle aynı şeyi giyen var lan. Neydi, ne deniyor lan buna? Unuttum. Cheeseburger. Cheeseburger, cheeseburger, cheeseburger. Bayılırım cheeseburger'a ya. Bayılırım Allah aşkına. Kaç puanım olmuş şimdi? Ne olacak? Kesin çok az puanı var. Herkesin 0 puanı var. Aa, düştüm. Ah, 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 ah. Anam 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 anam. Hemen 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 hemen. Hemen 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 hemen. Aa.
Hadi. Hadi 15 saniye kaldı. Hadi lan. Bari bu şeyde bir kere kazanalım. 9 8 7. Allah, herkes geliyor. 4 3. Anam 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 hemen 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 hemen. Oh, kazandık. Oh, sonunda kazandım lan sonunda ya. Ya vallahi sonunda kazandım ya. 100 puan aldım mı ben? 100 puan aldım mı ben? Niye öldüm? He, öldü biliyormuş. Oha lan, 109 puanım oldu. Aa, oyunu kazanınca evet 100 puan aldım. Sonra yaptım ben. Ama şu zor parkur yapamadım. Zor parkuru yapalım. Başka bir şey istemiyorum. Oyun aslında kazanmamız da yeter. Ya öldüm bile ya. Ya hani yapmayacaktım lan ben. Yapmıyorum. Tamam, yapmıyorum. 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 Dükkana bakacağım ben. Bu ne? He, şeymiş. 20 puan. Hepsini alabilirim. Buradan her şeyi alabilirim. Ben zıplama bobin falan istiyorum. Ha, orada. Burada hız bobin de var. Ben aslında şey istiyorum bunu. Ama 650. Respite. O sesler ne ya? Üf, respite. Penguinler. Ben size güveniyorum. Ama şu köşeye güvenmiyorum. Diğer köşeye gideceğim ben. Diğer köşeye gidiyorum. Diğer köşeye gidiyorum. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Köşede duralım da şurada. Bak köşe, sana güveniyorum. O diğer köşe bana yanılttı. Ben sana güveniyorum köşe, lütfen. Lütfen köşe. Bu köşe bak, o diğer köşe var ya, beni yanılttı. Ona güvenmiştim, o bana güvenmedi. Penguen arkadaşımız da var. Hadi lan köşe. Hadi lan köşe, adamsın. Adamsan yap lan köşe. Bak köşe lütfen. Köşe bak, orada toplar geliyor. Lütfen köşe, lütfen. Lütfen canım köşem benim. İyi ki varsın. İyi ki doğmuşsun. Her yere muz bırakmışlar. Canım köşem. Yaklaşmayın. Buraya gelmeyin. Çünkü buraya çekiyorsunuz toplar. Toplar hakikaten oyuncuları takip ediyor mu yoksa rastgele mi gidiyor? Ben rastgele gitmiyor. Baksana oyuncuyu kovalıyor. Bak orada birisini kovalıyor. Görüyor musun? Görüyor musun? Bak bak bak. Orada. Yalnız geliyor köşe. Sana güveniyordum. Köşe. Sana güveniyordum. Köşe. Sen de mi? Lan köşe sen de mi? Aa, ya gelmeyin. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aa, like, abone like arkadaşlar. Aa, toplar geliyor. Aa! Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tek önemli şey like atıp abone olmayı unutmayın ve zil işaretine tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Oyun güzel mi anlayamadım ama bana oyun iyi gelmedi. Ya oyunu anlayamadım. Çok az toplar var. Neyse arkadaşlar. Siz o köşelerden ve diken toptan daha iyisiniz.